Kendime güveniyorum. Hiç problem değil.
İyi, güzel. Böyle şık jestler göreceğiz demek ki.
Göreceğiz.
Yarın bir hediye alacağım dedi zaten Öykü Hanım.
<laughs> Cemal.
Evet. Sonunda sıra bana geldi. Can atıyorum burada Ayla'yı görmek için.
Sen niye kendini göstermiyorsun ki sıranın gelmesini bekliyorsun?
Laflarını bölmek istemiyorum.
Ha tamam ama yani sonuçta günün şanslı adamlarından birisin.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsun bugünü?
Sert bir çıkış oldu Ayla'dan. Büyüsü bozulmasın diye çok anlatmak da istemiyorum. Çok iyi gidiyor şu anda. Ayla'nın hatta yüzü gülüyor bu akşam anlaşılan. <laughs> Yüzünü güldürebildiysek ne mutlu.
Senin yüzünün güldüğünü görüyoruz esas şimdi. Ayla zaten biz burada yani görüyoruz da sen ağzın kulaklarında.
Yani biraz öyle oldu açıkçası.
Nasıl girdi o kırmızı odaya giriyor? O nasıl bir girişti?
Şöyle
Ne dedi sana?
ben kendime çok güvenen bir insanım normalde ama ilk defa böyle heyecanlandım ve ne yapacağımı da bilemedim. O yüzden bir değişik girdim odaya. O da hatta dedi ki başka birini mi bekliyordun dedi.
Yok yok, Ayla nasıl girdi ben onu merak ediyorum. Sen, ya ben olsam ya bir erkek olarak duyabileceğin en sağlam cümleyi duydun kadından.
Evet, çok net geldi, karakterli geldi. Ben de ona dedim ki bana böyle geldiğin sürece ben senin hiçbir zaman arkanda değil önünde dururum dedim.
Ben hala cevabımı alamadım.
Kapora bile vermiş.
Hayır, bütün gün çok sessizdi değil mi Ayla?
Evet.
Evet. Ayla çok sessizdi bütün gün. Kimseyle de çok sohbet etmedi. Ve sanırım o içinde ölçüp tarttığı anlardı. Burada bir cümle söyledi. Dedi ki ben de çok sürpriz bir isim çağıracağım. Ve dedi o isimle de eğer olursa kısmet olur evin sonuna kadar da onun olacağım.
Yani ben de dediğim gibi yani bir tek kişi olsun istiyordum zaten. O yüzden çok sağa sola zıplamadım farkındaysanız. <laughs> Yani ben bir kişi olsun.
Halbuki zıplarım diyorsun. <laughs>
Yok yani. <laughs> Ama siz benim üstüme oynuyorsunuz. Yok hayır öyle değil aslında. Yani bir kişi olsun, o da istediğim kişi olsun ve sonuna kadar hani onunla gideyim. Böyle ikinci bir şans, ikinci bir görüşme, ikinci bir tanışma, hani başkasıyla olsun istemiyordum zaten. O yüzden bekledim bekledim. Arkadaşlar da dedi daha demin turnayı gözünden vurdu diye. Birazcık öyle oldu. Yani bana bu arada hediye verdi bugün. Onu da fotoğrafımın üstüne koydum.
Ya.
Kamera gösterebiliyorsa, yani kamera gösterebiliyorsa onu da.
Görebiliyor muyuz? Ne hediyesiymiş? Seçeriz birazdan.
Kamera gösterir.
Heh.
Ben cümleyi tekrar etmek istiyorum çünkü gerçekten çok önemli. Söyler misin Ayla nasıl girdin?
Ya ben onun şöyle aslında benim erkeklerde gözlemlediğim, aslında ben böyle bir şeyin çıkmasını bekliyordum. Benim gibi yapan diğer sezonlarda birkaç isim de aynı tepkiyi aldı.
Ne gibi?
Yani işte evet, samimiyetin yanlış anlaşılması.
Samimiyetinden sorgulanması.
Ben zaten bunun olacağına çok emindim. Bakın. <laughs>
Fonda ne çalıyor amca? Hangi şarkı çalıyor?
Müslüm Gürses.
Son pişmanlık neye yarar?
Hangi şarkı?
Yok, son pişmanlık değil ya. Neydi ya?
Bence son pişmanlık değil, yüzüm çünkü vatan gülüşü var yüzümde gördüğünüz üzere.
Hangi şarkı çalıyor orada? Fonda?
Unuttuk şarkının adını.
Hangi şarkı? Müslüm Gürses.
Çünkü sen çölüme yağmur oldun.
O Müslüm Gürses'in mi?
Haydi gel benimle ol, Sezen Aksu'dan çalıyor bence.
Bilmiyorum Öykü Hanım ya, gitti benden.
Ha. Evet, devam et.
Ya şöyle izledim. Aslında ben böyle bir şeyin olacağını biliyordum. Bir tartışma çıktı ve orada Savaş'ın, işte Cemal'in ve neydi?
Umut.
Umut'un tavırları beni çok şaşırttı.
Umut değil, Ufkan.
Hayır hayır, Ufkan değil, senin meşleşinden bahsediyorum. Umut. Yani duruşları çok kaliteliydi. Çok çok kaliteliydi. Gerçekten dedim ki Cemal, ay inanamıyorum, hiç aklımda yoktu. Ve onu yaptı. Dedim ki adam bu. Dedim ki gidilirse bu adamla kısmetse olur evinin sonuna kadar gidilir.
O zaman bir alkış alalım mı?
Çünkü gerçekten beklemiyordum. Ve beni şok etti.
Alalım.
Bunu ona direkt söyledim. Benim aradığım adam bu adam yani.
Sensin dedi.
O zaman bravo mu?
Ben de ona dedim ki işte yani bana böyle geldiğin sürece ben her zaman arkanda bile değil önünde dururum dedim. Bu evdeki kalende olurum dedim. Yani hiç çekinmeden de söylerim her zaman bunu. Yani şu anlık güzel gidiyor işin açıkçası. Çok da bahsetmek istemiyorum. Nazara gelmek de istemiyorum.
Niye, kıskananlar mı var?
Nazara gelmeyelim yine de kıskananlardansa.
Yani olan var, olmayan var. Değil mi?
<laughs> Biraz daha ağırdan alıyor Ayla. Hoşuma da gidiyor. Daha çok olayın içine çekiyor beni aslında.
Güzel.
Biraz elini terse ve itmesi benim çok hoşuma gidiyor açıkçası. Yani tatlı sert bir mizacı var.
Bugün bir ufak bir sarılma muhabbetimiz oldu da.
Çok hoş bence.
Ha.
Ben de dedim şu an birazcık el ele tutuşalım. <laughs> Birazcık erken.
Yani tabii ki duygularla birlikte temas da etmek istiyorsunuz çok doğal olarak ama bu tabii sizin kendi iradenizle.
Evet, evet. Evlerin birleşmesini sabırsızlıkla bekliyorum.
Aa.
Gerçekten. Buraya bir renk gelsin istiyorum artık.
Bugünü beklemişsiniz yani siz aslında.
Evet.
Peki.